Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh. Esselatu vesselamu ala men la nebiyye ba'de. Emma ba'd. Malumunuz 3 aylarına giriyoruz. Biz 3 ayları derken Hazreti Ali Kerramallahu Veçhe Efendimizin bir sözü hatırıma geliyor. İşte soruyorlar. Günlerin hayırlısı, ondan sonra ayların hayırlısı, yılların hayırlısı, amellerin, taatlerin hep soruluyor. İbn Abbas radıyallahu anhuma bunu duyuyor 3 gün sonra ve buyuruyor ki, evet Hazreti Ali çok güzel söylemiş radıyallahu anh. Ama günlerin de, ayların da, yılların da hayırlısı Mevla-i Zülcelal'in rızasının kazanıldığı günler, aylar ve yıllardır diyor. Ne kadar güzel. 3 ayları geliyor diyelim. Recep, Şaban, Ramazan-ı Şerif. Ama burada Hakk'ın rızasını kazanacak hangi ameli yapabiliyoruz? Bunu düşünmemiz gerekiyor. Bakın bunu pek hesap etmezler. Güzel güzel 3 aylar anlatılır. Şimdi 3 ayları orucunu şöyle münasip görmediğiniz kimseler bile tutar. Ben diyor yıllardan beri 3 ayları orucunu tutuyorum diyor. Recep-i Şerif'te tutuyorum, Şaban-ı Şerif, Ramazan-ı Şerif. Yalnız, yalnız Mevlamızın rızasını celbedecek hangi ameli yapıyoruz? Önemli olan bu. Mesela oruçta diyelim ki biz oruç tutuyoruz. Bir kimseyi soframıza fakir, yoksul aldık. O fakir, yoksulu doyurduğumuz zaman onun ecir ve mükafatından hiçbir şey eksilmeden ona ikram edene de Cenab-ı Hak mükafat lütfediyor. Allah'ımızın razı olduğu ameller bunlar. Asıl bu yönünü takip etmemiz gerekiyor. Mesela diyelim ki Recep ayında biz kaç fakire ulaşacağız? Mide yönünden, cep yönünden fakirlere ulaştığımız gibi aynı zamanda kalp yönünden, gönül yönünden, kafa yönünden kaç fakire ulaşıp da onu istikamete yönlendireceğiz. İşte asıl Cenab-ı Hakk'ın razı olduğu amel budur. Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem buyuruyor ki, ben bu sancağı yarın insanların En hayırlısına vereceğim. Ashab-ı kiram arzu ediyor tabi hangimize verilecek diye. Ali Kerremallahu Vechhe Efendimiz'e veriliyor. Buyuruyorlar ki ya Ali, senin delaletinle bir kimsenin hidayete erişmesi kızıl develeri Allah yolunda infak etmekten daha hayırlıdır. Kızıl develer dendiği zaman o günün en güzel vasıtası demektir. Demek ki Cenab-ı Hakk'ın rızası insanlığın kurtuluşunu temin eden çalışmalardadır. Mesela biz şimdi ekranların başındayız veya bu çekimi yapıyoruz, başka hizmetlerde. Hep bu hizmetleri yaparken acaba ben Rabbimi razı edecek bir amelin içinde miyim düşüncesi olduğu zaman hayatımız israf olmamış olur. Yoksa herkes sabah kalkıyor, işine gidiyor, gücüne gidiyor. Giderken birileri bir diğerini nasıl ileri geçerim düşüncesiyle Allah korusun, şöyle yapayım, böyle diyeyim, emri ilahinin dışına çıkarak haksız kazançla bir geçim temin etme yönü var. Bir de Allah'ım yediğim içtiğim helal olsun. Hazreti Davud ne güzel kuldur. Elinin emeğini yer düşüncesiyle gitmek ecir ve mükafat kazandırır. Belki anlattım, dedem rahmetullahi aleyh Hazretleri Şeyh Mustafa Hulusi rahmetullahi aleyh böyle rahatsızlık anları olurmuş. Rahatsızlık anlarında rızkı temiz olanların yiyeceklerini yermiş. Tedaviye bakın şimdi. Bu ayrı bir konu, tedavi. En çok ilaca yatırım yapan bizim ülkemiz. Diğer ülkelerde o kadar değil. Diyoruz ki biz hep tedaviyi şu zehirli ilaçlar diyeyim artık. Zehiri zehirle tedavi eden, şimdi daha ondan zehir olacak ki onu alt edebilsin. Belki tabir çok böyle tababete uygun, tıbba uygun olmayabilir ama gerçek olan budur. Mikrobu mikropla yok etmek gibi bir hal. Böyle olacağına biz şifalı olan yiyeceklerle, içeceklerle, nimetlerle tedavi olalım istiyoruz. Ve ecdadımız en çok bunu takip etmiştir. Tedavi yönlerinde mesela dedem rahmetullahi aleyh Hazretleri rızkını helalinden temin eden kimselerin yiyecekleriyle şifa buluyor. Biz üstazımızdan da duyardık. Mesela taamın helal olup olmadığını biz şu midemizden biliriz derlerdi. Eğer midemizde bir şişkinlik olmaz, sıkıntı olmazsa o zaman helal bir taam. Onların gönülleri de uyanık tabi, hiç şüphesiz bunu biliyorlar, hissediyorlar. O zaman ne kadar yerse yesin Allah'ımız ona göre bir genişlikte lütfediyor, ihsan ediyor. Şunu anlatacağım. Bize Ankara'dan bir kimse geldi. Niyazi Özdemir diye ismini de verebilirim. Üstazımız telefon açıyorlar veya onun namına telefon açıyorlar. Haber veriliyor. İşte gelsin bizi bulunduğumuz yerden, kasabadan Ankara'ya götürsün. Geldim diyor. Fakat aç geldim. Bir şey yemedim. Aksaray'da da Üstaz Alimiz sohbet buyuruyorlar. Etrafında cemaat. Fakat diyor benim karnım aç. Şöyle diyor kapı açılıp örtüldüğünde yemeklerin kokusunu duyar gibi oldum. Oh dedim. Yiyecekler şimdi gelecek, karnım doyacak. Fakat Üstaz Alimiz sohbetlerini yaptılar. Yemek dediler. Hiç iltifat buyurmadan yürüdü geçti. Ben de eyvah dedim, karnımızı doyuramadık. Arabaya bindik. Tabii içim devamlı bu sorularla meşgul, neden yemedi diye. O esnada Üstaz-ı Alimiz herhalde bizim şoför kardeşimiz açtır, ona pastalardan verin. Ben diyor pastayla böreğiyle doyacak bir kimse değilim diyor. O sulu yağlı yiyecekler neler olacak? Sonra dayanamadım. Efendim bak çok güzel yemekler hazırlamışlar. Siz olunca daha da itinalı olurlar. Neden yemediniz? Oğlum benim kerametimi ortaya attırma. O yemek yapıldı ama o yemeği yapan hanım kardeşimiz kirli bir haldeydi. Anlayalım artık. Haize bir durumdaydı. Yenildiği zaman insana gaflet verir. Adana'da ruhu şad olsun. Üstazımın 955'teki vaizlerinde davet ediyorlar. Şimdi Ramazan-ı Şerif'teki davet de biraz daha güçlü olur, daha güzel olur. Sofralar mükellef diyoruz, o şekilde olur. Mükrem Efendi diye birisi, Cenab-ı Hak rahmet eylesin. Geliyor Üstaz-ı Alimiz, tabi davet deyince çorba olacak, et yemekleri vesaireler, salatalar, turşular, buna benzer hoşaflar, pilavlar, tatlılar, neyse artık. Fakat önlerine şöyle biraz peynir, biraz zeytin reçelden bırakıyor. Yanında da yeşilliklerden olabilir, nanedir, maydanozdur, maruldur. Tabi Adana'da meyve, sebze memleket olduğu için Üstazımız hayret ediyor. Çünkü günler evvel davet etmiş. Mükrem'in hayırdır? Efendim, Sami Efendi Hazretleri Kaddesallahu sırra, hanımlarınız böyle bir haldeyken yemek yemeyin, kalbinizdeki zikirler durur buyurdu. Onun için bizi mazur görün. Görüyor musunuz?
Kendileri anlatırlardı Kürt Mustafa Efendi diye birisinden. Bir de Adanalı Hasan Efendimiz rahmetullahi aleyh. Bunlar letaiflerini geçerken zikrullah da çok önemlidir. Dilin zikri var bir. Bunun yanında kalbin zikri var. Bir de dil ile kalbin zikri var. Ayrıyeten sadece kalbin zikri var. Bir de Estağfirullah. İnne fî halqı semâvâti vel ardı ve ihtilâfil leyli ven nehâri le âyâtin li ulil albâb ellezîne yezkurûnallâhe kıyâmen ve ku'ûden ve alâ cunûbihim ve yetefekkerûne fî halqı semâvâti vel ard. Rabbena mâ halakte hâzâ bâtila sübhâneke fekina azâbennar. Sadakallâhul azîm. Bir tefekkür var. O tefekkür Sıddık-ı Azam radıyallahu anh'ın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Sıddık ne çok namazı ne çok orucuyla değil Cenab-ı Hakk'a vuslatı kalbi vakarıyladır diye buyuruyor. Mesela bu kalp zikirlerinde, letaiflerde 5 tane bizim sadrımızda ne var? Letaif var. Şimdi bir hususu ifade etmek istiyorum. 5 tane letaif. Kalp, ruh, sır, hafi, ahfa. Bunlar nedir? İlahi madenlerdir. Cenab-ı Hak bunu insana lütfetmiş. Nereden geliyor bu lütuf? Estağfirullah. Ve nefaktu fihi min ruhi. Sadakallahu azim. Cenab-ı Hak ben ruhumdan ruh üfledim diye buyuruyor. Yani bu ruh, bu canlılık hayvanda olan canlılık değil. Cenab-ı Hakk'ın nefhasıdır, manevi bir nefestir. O nefeste akıl da var, idrak da var, fehim, anlayış da var, tefekkuh, böyle dini meseleleri ince bir anlayış da var, tezekkür de var. Hepsi bunun içerisindedir. Hilafet sırrı da bunun içerisindedir. Emanetler yüklenmektedir, yüklenmekte bundadır. Ve bu letaiflerin hepsi bunun içerisindedir. Cenab-ı Hak çok mükemmel olarak insanı halk etmiş. Tin suresinde de estağfurullah لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ takvim. İnsanı en güzel biçimde yarattık. Şekil olarak tabi. Hayvana bakarsınız, hayvan ağzıyla yer ve temizliğine dikkat etmez yiyeceklerin. Ama insan eliyle yer ve şekil şemail olarak hayvan gibi değildir. Boyu var, bosu var, şekli şemaili de müstesnadır hiç şüphesiz. Bunun yanında asıl güzelliği ruhundadır. İşte ruhundaki güzellik bu söylediğimiz kalbin altında yok. Sol memenin iki parmak aşağısında kalp. Sağ memenin iki parmak aşağısında ruh. Sol memenin iki parmak üstünde sır. Sağ memenin iki parmak üst kısmında hafi, orta kısmında da ahfa. Bunlar beş letaif. Alemi emirdendir. Elle tutulup gözle görülmez. Ruhani ve manevidir, melekidir.
Bunun yanında vücutla alakalı olan o letaif, su, hava, ateş, toprak, bir de nefis. Bunların ne yapılması gerekiyor? İşlenmesi gerekiyor. Düşünelim şimdi. Adam dağın yüzünde, şimdi mevsimde artık ilkbahar, ekim, dikim bunların başladığı zamanlar, işte ağaçların budanma zamanı, aşılanma zamanı, yetiştirilme zamanları, fidanların, yiyeceklerin, içeceklerin, nimetlerin, işte nohududur, fasulyesidir, domatestir, salatalığıdır, buna benzer. Şimdi hep bununla meşgul kişi ne yapıyor? Rızkını zor temin ediyor. Ama bunun yanında bir kazacak olsa dağı, kazdığı zaman altından ne çıkacak? Maden çıkacak. Bu maden çıktığı zaman ne diyecek? Eyvah! Ben burada ne yapmışım? Elma ile armutla meşgul olmuşum. Halbuki dağı kazacak olsaydım altındaki nimet bildiğin gibi değil der ve yakınmaya başlar. Şimdi letaifler dediğimiz zaman bizim dilimizle yapmış olduğumuz taatlerimiz var. Bunları melekler işitir. Ama bir de çünkü melek iki dudak arasından çıkanları kaydeder. Çıkmayanları Cenab-ı Hak kaydeder. İhlas anlatılırken ihlas ne meleğin dahil olduğu ne de şeytanın girip bozabileceği taattir der. Cenab-ı Hak katındadır o. Mükafatını da Rabbimiz veriyor. Nasıl verir? Estağfirullah innemâ yuveffâ sâbirûne ecrahum bi gayri hisab. Sonsuz verir Cenab-ı Hak nimete bu ihsanını ve ikramını. İşte bunlardan mahrum kalmamamız gerekir. Diyelim ki bizim evimizin önünde öyle bir araba var ki son model. Zaten araştırılıyor. Hep internetlerinden neden hangi araba çok üstündür? İşte arıyor, bakıyor, tarıyor. Yüzlerce araba sayılamayacak kadar. Zaten sohbetler, konuşmaların bir kısmı da böyle geçiyor. Boş geçiyor. Diyelim çok mükemmel bir araba. Her şeyiyle mükemmel. Kumandasıyla, nesiyle, dışarıdan çalıştırmasıyla, ısıtmasıyla artık tarif edemeyiz ki. Şifrelerle vesairelerle, elle vesaireyle açılıyor, kapanıyor. Artık yetişmesi insanın mümkün değil teknolojiye. Gün geçtikçe bunlar daha da ileri gidiyor. Artık navigasyon diyoruz. Bulunduğu yerden diğer bir yeri işaretlemek suretiyle nasıl varacağı, nasıl edeceği hep bunlar tespit edilmiş durumda. Böyle bir vasıta. Ama adam buna binmiyor. Niye binmiyor? Yaya gidiyor.
Araba önünde. Her şeyi de mükemmel, yakıtı vesaire her şeyi de var. Bisiklete biniyor. O araba var, motosiklete biniyor. Kanı diyeceğim de geçti, traktöre biniyor diyeyim artık. Ondan sonra motosiklet vesaire, bunlar da nedirler? Vay deli vay derler. Vay deli, ne akılsız adam. Şöyle bir vasıta varken bunlara biniyor. Allah'ımız kalp gibi, ruh gibi, sır gibi, hafi gibi, ahfa gibi ve murakabat gibi nimetler lütfetmişken bizim boş işlerle meşgul olmamız, boş demiyorum, dilimizle yaptığımız taatler nedir bizim? Bu gibi vazifeler varken, kalbin iştirakiyle yapılacak olan ameller varken neden biz çift ile çubukla meşgul oluyoruz? Asıl insanı bir, af buyurun, dağ gibi düşünecek olursak, o dağ gibi olan vücudun, etin, kanın, kemiğin, onun altında bulunan kalbi, ruhu, sırrı, hafi, ahfayı çalıştıracak olsa ne nimetlere mazhar olur. Biz 3 ayları dedik başladık. Ne lütuflar var, ne ihsanlar var. Allah'ımızın rahmetinin bol bol yağdığı bir gündür. Bir rivayete göre Amine annemizin rahmetullahi aleyha Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hamile kaldığını bildiği gündür diye ifade edilir. Ama asıl Allah'ımızın rahmetinin bol bol yağdığı günler. Velhamdülillahi Rabbil alemin.